Sevgili Egeyön TV izleyenleri, 9. Pet Fuarı açıldı. İzmir'de Gaziemir'deyiz ve ilk olarak Yiğit Bey'in yanına konuk oluyoruz. İzmir Belediyesi Veteriner İşleri ve Halk Sağlığı Şubesi Başkanlığı'ndan.
Dairesi.
Evet Yiğit Bey, fuar bugün başladı. Oldukça yağışlı bir İzmir gününe uyandık. Öncelikle bir fuarla ilgili görüşlerinizi alabilir miyiz?
Öncelikle merhabalar, hoş geldiniz tekrardan. Fuarı daha önceki senelere göre bir tık küçük olsa da güzel, hızlı bir başlangıç olduğunu görüyorum. Gelen ziyaretçilere dair bir yoğunluk söz konusu. Güzel standlar kurulmuş, cıvıl cıvıl bir ortam söz konusu. Ciddi bir malzeme kalitesi etrafta var gördüğümüz kadarıyla.
Hı hı.
Tabii bizim işin bu tarafıyla çok bir ilişkimiz yok.
Evet.
Biz ticari kısımdan ziyade kendi birimimizi tanıtmak için geldik.
Evet.
Veteriner İşleri ve Halk Sağlığı Dairesi olarak buradayız.
Ona geleceğim. Hem ulusal hem uluslararası firmalar gördüm.
Doğru.
Yani gelip burada evcil hayvan sahipleri, sevenler ayrı bilgiler alabilir değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle öyle.
Farklı bilgiler alabilirler burada.
Burada sadece Türk firmaları yok. Ben de az önce bir gezme imkanı bulabildim.
Yok. Evet.
Çin'den gelen bir firma gördüm. Arkamızda hemen bir İsveç menşeli yanlış hatırlamıyorsam bir firma var. Yurt dışından gelen firmalarımız da var. Yurt içinden çeşitli illerden gelen de var.
Var. Doğru.
Sadece İzmir içi firmalar değil, çeşitli illerden gelen de firmalar var.
Hı hı.
Büyümeye çalışan, aslında bizim haberimiz olmasa da premium kalite ürünler çıkartan markalar da var.
Hı hı. Evet.
Onları da mümkün mertebe burada tanımaya çalışıyoruz. Girdiği marketlerde biz de sizlere önermeden önce ne olduğunu görmek, bilmek istiyoruz.
Kesinlikle. Şimdi gelelim İzmir'imize. Belediyede hizmet olarak evcil hayvan sahipleri ile ilgili neler yapıyoruz?
Şimdi biz belediyede Veteriner İşleri Dairesi Başkanlığı olarak bizim sorumluluğumuz sahipsiz sokak hayvanlarından ibarettir.
Evet.
Sahipsiz sokak hayvanlarını getirdiğimiz hayvan sağlığı şubesi içerisindeki birimlerden, burada yaklaşık 5 tane birim vardır. Uzun uzadıya bahsedebilirim isterseniz.
Tabii ki buyurun. Kısa kısa.
Gökdere'de Paku Sosyal Yaşam Kampüsü var. Işıkkent Geçici Hayvan var. Seyrek'te Seyrek Hayvan Hastanesi var ve Bakım Evi. Burası yani söylemek bana düşmez ama İzmir'de, yani Türkiye'de belediyeler bazında en kapsamlı hayvan hastanesidir.
Evet. Bir gün oraya da ziyarete gidelim Egeyön olarak. Egeyön Pati TV olarak.
Muhakkak orayı da görmenizi, orayı da görmenizi isterim.
Onun haricinde Kültür Park'ta, fuarın içerisinde Alsancak'ta Kültür Park Küçük Hayvan Polikliniği var. Tepecik Devlet Hastanesi'nin arkasında Zeytinlik Polikliniği var. Bu şekilde bir de mobil hizmet aracımız var. O da metropol dışındaki yerlere gider.
Evet. Harika.
Orada kısırlaştırmaları yapar.
Hı hı.
Bu birimlerimizde biz sürekli olarak hizmete açığız. Hatta Kültür Park ve Seyrek birimi 7/24 hizmete açıktır. Her zaman her durumda oraya gelebilir vatandaşlarımız. Biz burada bize gelen hastaların mümkün mertebe kısa sürede iyileşmesini, toparlanmasını hedefleriz. Ve daha sonrasında kediler için bize belirtilen, getirilen adreslere veyahut da sahiplenmek isteyen vatandaşlara elden sahiplendirmek suretiyle geri bırakırız ya da belirtilen adreslere bırakırız.
Evet.
Köpekler için tabii böyle bir durum söz konusu değil. Yasa gereğince barınağa giren köpekler sahiplendirme olmadan geri sokağa bırakılamıyor. O yüzden sahiplendirmek üzere sizleri barınaklarımıza, geçici bakım evlerimize bekliyoruz.
Anladım. Gayet güzel. Peki son dönemde özellikle kedilerle ilgili, sokakta kalan kedilerle ilgili Belediye Başkanı Cemil Tugay'ın bir çağrısı oldu.
Evet.
Karşılık da gördü. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Doğru şimdi <laughs> onları tabii o pati yuvaların diyeyim <laughs> yapım sürecine dahil olan da birisi olarak tabii yani fiziksel <laughs> fiziksel olarak da yapım sürecine dahil olan birisi olarak tabii böyle bir projenin içinde yer almak bizleri çok mutlu etti.
Yeni bir olay olduğu için. Hı hı, evet. Öyle mi? Tam adresindeyiz.
Zaten hani sokaktaki hayvanlar için mümkün mertebe biz vatandaşı bilgilendirmeye çalışıyoruz. Ne şekilde bir ihtiyaçları var, nasıl bir barınma sağlamaları gerekiyor diye. Bu vesileyle de daha iyi bir yön gösterme olmuş oldu.
Evet.
Hem vatandaşımızla, hayvansever vatandaşlarımızla hem bizimle de daha bir iyi iletişim sağlamış olduk. Ve onlar için, hayvan dostlarımız için çok daha iyi bir bakım, barınma koşulu sağlamış olduk.
Gayet güzel, hele bu soğuk havalarda çok önemli bence de. Peki ben hiçbir şey bilmiyorum ve sokakta başıboş gördüm ve çok da rahat olmadığını gördüm.
Tabii. Hı hı.
Ne yapıyorum?
Hı hı. Bu tarz durumda bir kediyi böyle gördüğünüzde ilk başta bir ilçe belediyede götürebilirsiniz veyahut da bizim az önce saydığım birimlerimize de getirebilirsiniz. Bizim birimlerimize getirdiğiniz durumda kedi için size bilgileriniz alındıktan sonra bir SMS iletilir. Bu SMS'te kedinin durumunu takip edebileceğiniz bir site yer alır. SMS'te yer alan kodu o siteye girdiğinizde SMS'in içerisinde bu sitenin linki de yer alır. Orada gün be gün kediye ne yapıldığını görebiliyorsunuz.
Çok güzel. Bu gerçekten özel bir olay.
Böyle bir sistemimiz de vardır.
Yani ben sahipsiz bir kediyi Yardıma muhtaç bir kediyi getirip sizin barınaklarınızdan birine bıraktığımda orada işim bitmiyor, takip de edebiliyorum.
Hı hı. Hı hı. Doğru, aynen öyle.
Çok güzel.
Poliklinik yerlerimizde veyahut da bakım evlerimizde, tedavi hizmeti verilen yerlerimizde kediler için böyle bir durumda söz konusu. Köpekler için ne yazık ki bu yeni yasa gereğince yasadan önce tabii ki aynı şekilde kedide ne varsa köpekte de o şekildeydi. Fakat köpek girdiğinde onların bir takip sistemi olmuyor. Bu da bizim değil, yasa gereğince olması gereken kanun budur.
Evet. Yiğit Bey, bu arada bir çark gördüm, dikkatimi çekti. Bu çarkımız nedir? Gelen misafirleriniz burada ne yapıyor?
Bu çark bizim fuarda etkinlik için özellikle getirdiğimiz bir çarktır. Bizim hediye çarkımız. Bizim bu çarktaki amacımız aslında farkındalığı artırmak. Burada ödül olarak bazı şeylerimiz var. Görüyorsunuz burada yazanları. Biz özellikle burada bakım evlerimize ziyaret olarak bir ödül veriyoruz. Bunun amacı da şudur. Her zaman her vatandaşımız kediyi köpeği sahiplenme fırsatı bulamayabilir. Çok sevse de istese de müsait olmayabilir. Bu vatandaşlarımıza biz özellikle gelip kediyle köpekle temas etsin, onlarla vakit geçirebilsin diye ve dediğim gibi barınaklardaki bakım evlerindeki ortamı görsün, burada hayvanları görsün, fark etsin diye.
Birebir temas sonuçta.
Aynen öyle. Bu yüzden bunu sağlamaya çalışıyoruz. Burada farklı olarak gördüğünüz mama vardır. Mama da bahsettiğim Pako Sosyal Yaşam Kampüsü'nde bizim mama üretim tesisimiz vardır.
Kendi üretimi belediyenin.
Tabii ki.
Harika.
Belediyemiz bakım evlerindeki köpeklerine mamalarını kendisi üretir. Elinden geldiğince bu şekilde yapmaya çalışırız.
Hı hı.
Mama üretim tesisinde ürettiğimiz mamalardan biz veririz burada. Bir örnek de göstereyim ben size mamada.
Tabii ki, tabii ki.
Mamalarımız
Evet.
bu şekildedir. Kendi ürettiğimiz şeklini, her şeyini tamamen kendi yaptığımız bir mamadır. Gıda mühendislerimiz ve veteriner hekimlerimiz çalışır bunun sisteminde, formülasyonunda. Bir de ödül maması var aynı şekilde. Bu şekilde bir de ödül mamalarımız var.
Bu yaş mama mı oluyor?
Yok, bu da kuru.
Değil, bu da kuru.
Hı hı, evet.
Tamam.
Ödül maması ama bu da.
Tamam.
Genellikle içeriğinde et ağırlıklı, et ürünleri ağırlıklı kullanılır. Bu şekilde bir kendi ürettiğimiz mamadan da
Peki çarkta neler var Yiğit Bey?
bunu gösterme. Çarkta da bu kendi ürettiğimiz mamayı tanıtmak adına bunu koyduk buraya.
Ne hediyeler var? Evet.
Onu da ücretsiz bir şekilde dağıtıyoruz.
Tamam.
Bakım evlerimiz Seyrek, Işıkkent ve Pako bakım evlerimizin ziyareti için bir etkinliğimiz var. Normalde buraları tabii ki ziyaret edebiliyoruz ama bir etkinlik kapsamında ziyaret ettiğimiz zaman sizlere bazı küçük sürprizlerimiz var. Onları da buradan açıklamak <laughs> istemiyorum.
Harika. Sürpriz olsun.
Sürpriz olarak kalsın onlar. Bir de burada yeni yürürlüğe koyduğumuz Patili Dostum Odası ziyaretlerimiz vardır. Bu da bizim Zeytinlik biriminde Kedilerle iletişimi artırmak adına yaptığımız, oraya bir nasıl köpeklerle bir ortam, bir temas sağlıyoruz size. Bir oda içerisinde, özenle dekore edilmiş bir oda içerisinde kedilerle size temas ortamı sağlıyoruz. Bu da yeni yürürlüğe giren bir şey ve şu ana kadar genelde vatandaşlardan stres yönünde olumlu tepkiler alıyoruz.
Harika. Bir de Joker görüyorum orada. O nedir Yiğit Bey?
Joker'de dilediğinizi seçme hakkınız oluyor. Joker büyük ödül gibi burada biraz.
Oo, harika. Harika. Ben 11 Ocak'a kadar gelip bu standımızı ziyaret edip bu çarkı da çevirmesini istiyorum tüm hayvanseverlerin, evcil hayvanseverlerin.
Kesinlikle. Hepinizi bekliyoruz.
Evet, son olarak sizin Egeon Pati TV izleyenlerine söylemek istedikleriniz varsa onu da alalım Yiğit Bey.
Fuar gayet keyifli, eğlenceli. Burayı görmeyi davet ediyorum sizleri. Aynı zamanda az önce bahsettiğim durumlardan dolayı da barınaklardan, bakım evlerinden köpek sahiplenme konusunda gelip buraları görmenizi ve sahip olduğunuz ön yargıları belki değiştirebileceğimizi umuyoruz. Çeşitli projelerimiz var. Özellikle üniversite öğrencilerine ve vatandaşlara yönelik geldiklerinde çok farklı şeyler bulduklarını söylüyorlar. Ziyaret her zaman açık bu bakım evlerimiz, sizleri her zaman bekleriz.
Peki son olarak bir şey daha soracağım. Aklıma şimdi geldi. Bir sosyal medya adresi de var mı biriminizin?
Buyurun lütfen. Tabii ki Patili Kentimiz, Instagram üzerinde Patili Kentimiz diye yazdığınız zaman direkt çıkar.
Varsa onu da alalım, oradan da takip edelim.
Bu bizim aynen tescilli markamızdır.
Patili Kentimiz.
Hatta dilerseniz ön tarafta QR kodu var. Orayı da koyabilirsiniz.
Hemen, hemen.
O şekilde bizlere ulaşabilirler.
Yiğit Bey, verdiğiniz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Selçuk Bey.
Güzel bir fuar olsun.
Teşekkürler.
Evet, Chico ile birlikteyiz. Fuarın maskotu oldu. Fuar İzmir'de Chico gerçekten ilgi odağı oldu ve Chico'ya bakan üstadı tanıyacağız şimdi. Evet, sizi bir tanıyalım.
Oturur musun abi? Çömelir misin? Evet.
Nedir isminiz?
İsmim Bahadır Özer.
Evet Bahadır Bey, zor olmuyor mu öncelikle ben onu merak ediyorum. Yani fuarı İzmir'e kadar getirmişsiniz.
Evet.
Gayet de ilgi duydu. Hatta Aynı cins sanırım.
Evet.
Kılıç'la da tanıştık az önce. Onu da gösterdik ekranlarda. Nasıl bakıyorsunuz?
Abi ismi nedir, yaşı nedir? Oradan başlayalım istersen.
İsmi Çiko, 20 aylık.
Evet.
Anadolu çoban köpeği.
Kaç kilo şu anda?
95 kilo.
95 kilo. Peki nasıl baktınız? Yani ilk başlangıcından beri sizde değil mi Chico?
Evet, evet.
Evet.
Yani ilk tavuk eti, barf, ekmek, yani bildiğimiz kendi yemeğimizden makarna, o tarz. Ama tabii besliyorum yani.
Peki bu kadar iri olmasının sebebi bakımla mı alakalı, cinsi mi böyle?
Bakımla alakalı ve genle de alakalı.
Genle de alakalı.
Tabii annesi ve babası da büyüktü yani.
Beslemeyle de alakası var mı?
Var, var, var. Yani o belli bir 9 aya kadar protein alması lazım. Yani o proteini karşılamazsa köpek büyümez.
Evet. Peki 20 aylık dediniz, daha büyüyecek mi?
Yok, büyüm daha boyunu atmaz ama enini alır. Yani enini alır.
Enini alır.
Yani kilo alır. Bir 100 kilo kadar veya 110 kilo alır.
Peki uysal mı? Yani insanlara karşı herhangi bir sıkıntı yok sanırım, değil mi?
Uysal, uysal. Yok. Yok, yok. İnsana, köpeğe, kediye hiçbir şeye şey yok.
Yapmıyor. Şimdi kılıcı öğrendik.
Agresifliği yok.
Kılıç kedi köpek gördüğü zaman bağırmaya başlıyor ve zor zapt ediyorlar sahipleri.
O agresif. <laughs> Yok, benimki öyle değil.
Sizde öyle bir problem yok.
Yok. Her hayvanın Bornova'da ikamet ediyorum.
Peki nerede ikamet ediyorsunuz?
Atatürk İnönü Mahallesi'nde.
Bornova'da. Evet. Herhalde bahçeli bir eviniz var.
Bahçeli, evet. Bahçeli.
Ondan dolayı. Var mı buradan Ege'nin TV izleyenlerine, Egeon Pati TV izleyenlerine söylemek istedikleriniz.
<laughs> Vallahi
Evcil hayvan besleyenlere özellikle.
Herkese tavsiye ederim. Yani insanın stresini alıyor.
Alıyor değil mi?
Alıyor, evet.
Sadece evde mi beslediniz abi? Başka bir yerde beslediniz? Başka bakım falan yaptı mı? Köylerde falan çobanlık yaptı mı?
Yok yok, hayır. Ben kendi evimde besliyorum.
Yapmadı. Evde besledin.
Evde bahçemde besliyorum.
İlk günden beri sizde.
Evet. İlk günden, Tabii, yavrudan büyüdü bende.
Annesi, babası. Ya annesi, Annesi sizde, babası öldü.
Annesi bende. Babası öldü bunun. Ha, bir şeyde öldü babası.
Annesi kaç yaşında?
Annesi 3 yaşında.
3.
Bu kaç yaşında olmuş?
Anladım.
Bu da 20 aylık.
20 aylık oldu.
İkinci yavrusu, işte ağız yavrusu.
Evet.
Uzun ömürlü olsun diyelim.
İnşallah.
Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ